Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şehrimize yeni bir şey daha ekleyeceğiz. on saniyeniz var. Tahmin edin ne yapıyoruz. Temelleri attım sizin için. bir. Aşağıdaki malzemelere de bakın. iki. üç. Şu anda yorumlara yazın videoyu durdurup. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. Evet arkadaşlar, doğru cevap polis merkeziydi. Doğru tahmin edenler doğru bildi. Bari şu kapıyı almayı unutmuşuz. Kapı. Neredeydi kapı? Heh. Bunu alalım. Bu kapıyı. Tek Guns modu ve mister Crayfish modu var. Şöyle. Şurayı da yapınca Allah, temeli atmayı bitirdik şurayı da yapınca. Ya ışığı unutmuşuz. Işık da alalım. Şuraya zaten taş yapar yazarsak gelir ışık taşı. Şuraya koyalım. Koyalım şöyle. Burada polislerimiz olacak. Yeri de şöyle kıralım. Zemin. Bu da arkadaşlar buraya da zemin yapacağız. Şöyle kıralım. Az kaldı. Şunu şöyle. Şöyle burayı da kırdım mı bitti. Şimdi şu zemini yapalım.
Allah, ne oldu az önce? Şöyle kenarda yürüdük böyle. Hemen şöyle koyalım. Akşam mı oluyor, bana mı öyle geldi ya? Heh. Evet arkadaşlar, şuraya biz zindan zindanlar yapacağız. Allah, F tuşuna bastım. Şu kadar. Şöyle bir zindan. Şu büyüklükte bir zindan. Allah. Demir parmak. Aynen akşam oluyormuş. O zaman time set day yapalım. Bu da arkadaşlar gündüz yapma kodu. Yaptık, geçtik. Şuraya da kapısını yapalım. Ha bir dakika, olmadı. Etrafını ben mavi bloklarla dizecektim. Ay ne mavi blok, katman. Kaçamasınlar diye. Şunu da koyalım. Katman kayası. Bunu arkadaşlar kırıp geçmesinler diye. Biliyorsunuz ki katman kayası kırılmaz. Şunu da şuraya koyalım. Mı bitti. Allah. Buraya da düğme. Hı. Ama bir dakika, burayı ayırmam lazım. Küçük oda. Allah. Şöyle küçük. Şuraya da onun aynısını koyalım. Odalar böyle olsun.
Burada yatakları olsun. Beyaz olsun. O zaman yatak arayalım. Heh, bulduk. Uyumak için. Şuraya koyalım. Diğerine de aynısını yapacağım. Yatak. Bir de lavabo yapacağım. Diğerini de koyayım. Şuraya da tuvalet. Tuvalet nerede? Nerede tuvalet? Biz şuradan tuvalet diye yazalım. Tuvalet. Tuvalet. Şu kenara da koyalım. Bir de su alırsak bitiyor. Şuraya da su yazalım. İşte burada. Su kovası. Buna koyacağız. Hı. Buna da koyalım. Bitti. Buraya da mı katman kayası yapsam? Çünkü kırılabilir bu demir. Yukarıdan sonra arkadaşını alır kaçar. Şu kısmı da katman kayası yapmak istiyorum. Şöyle, şöyle, şöyle. Katman kayası hapishanesi. Hıh, oldu. Suçlu falan koyarız. Buraya da aynı hapishane yaparız. Aynısı. Buraya da. Şöyle. Şöyle, şöyle. Artık ihtiyacımız olmayan eşyaları atalım. Düğmeye atmıyorum. Katman. Artık şunu atabiliriz.
Aşağı inelim. Şöyle demir kapıyı buraya koyalım. Katman kayaları. Arkadaşlar bu katman kaya kayalarını koyma sebebim hmm, suçlar birbirlerini kurtarmaması için. Çünkü demir kırılıyor biliyorsunuz. Ama şuralara koyacağım demir. Böyle güzel görünmesini istiyorum. Buraya da düğme koyalım. Düğmeyle açıyoruz, giriyoruz. Tam düğme. Hepsiyle işim bitti. Çatıyı da sonra yaparız. Artık sadece şey kaldı. Bunlar. Bed diyeyim. Basin diyeyim. Bir de su. Aa ama şu. Aa katman kayası. Bir daha. Katman kayası. Şunu da kapatalım şöyle. Burası daha geniş. O yüzden burayı da şöyle kapatacağım. Bu oda daha küçük oldu. O zaman bunu kapatacağız. Evet. Heh, şimdi oldu. Odaları da arkadaşlar zaten küçük yaptım. Buraya yatak koyamıyorum. Ya odaları küçük yapmışız. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle oldu. İçinde hapishaneleri daha yapacağız da bunu biraz geriye almışım. Bunu şöyle şuraya almam lazımdı. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Ay, umarım videomu beğen ay umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.